E, İsrail niye destekliyor? Tel Aviv biz destekleriz dedi bağımsız bir Kürdistan'ı.
İsrail için İsrail için bu çok güzel bir şey. Yani çünkü e, düşman e, kendine hasım olan e, devletlerin arasında küçük bir Kürdistan e, İsrail'e yakın olacaktır.
İkinci bir İsrail mi olacak? Ha ha.
İsrailvari bir şey olacaktır. İsrail'e yakın olacaktır. E, bu zaten eskiden beri çalıştıkları bir proje. Yani İsrail şöyle bir e, avantaja sahip oldu özellikle Arap Baharı'ndan sonra ya da Arap isyanları diyelim, artık onun bahar olmadığını çok iyi biliyoruz. E, Orta Doğu'da kendisine düşman olabilecek, kendisinin Orta Doğu'daki bu işgalci konumunu sınırlandırabilecek ülkelerin parçalanmasını ya da zayıf düşmesini istedi. Irak işgali bunu sağladı. Sonrasında önce o, o sağladı. Sonrasında e, Arap isyanları ne yaptı? Suriye'yi çok zayıf bir konuma koydu. E, İran şimdi önemli bir güce ulaşmış durumda. Gerçi e, yani bu, bunun da sıkıntıları, çok ciddi sıkıntıları var. Bunun çevrelenmesini istiyor mesela. Şu an en büyük tehdit olarak gördüğü şey bu. E, Irak ve Suriye parçalanırsa kendisinin su, tehdit algılayabileceği geçmişteki savaşları hatırlayın.
Evet.
Oradaki önemli düşmanlarından kurtulmuş olacak. Geriye bir İran kalıyor.
Ama bunu biraz böyle çok sırıtarak oluyor. Mesela bir takım görüntüler servis edildi. Tel Aviv'den işte gösteri. Orada işte e, Kürt bayrakları, yani e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetim bayrakları ve İsrail bayraklarını birlikte sallıyor, e, sallıyorlar. Birbirlerine sallıyorlar falan filan ama çok böyle sırıtan bir görüntü. Yani İsrail bunu destekliyor ama niye desteklediği çok açıksın da söylediğiniz gibi.
Şöyle yani Kuzey Irak'ta Kürtler katliama uğrasa İsrail bundan rahatsız olur mu?
Yani eskiden bu işler biraz daha zekice yapılıyordu.
Tersinden bakalım. Kuzey Irak'taki Kürtler bölgesel yönetimde bir katliam olsa, Bağdat yönetimi, Araplar, Sünni Şii beraber Kürtleri katliama uğrasalar İsrail bundan rahatsız olur mu?
Olmaz. E daha önce daha önce Saddam kimyasal attı, Türkiye'ye sığındılar.
Yani işte onu diyorum yani şimdi burada İsrail her türlü kazanıyor.
seksen sekiz seksen dokuzda yani Tel Aviv.
Kazan kazan konumunda.
Evet.
Bağımsız bir devlet olursa da kazan, o devleti bastıracak bir yeni çatışma ortaya çıkarsa.